Geliyorum.
Allah nasıl bir demişim çekti. Bir, iki, üç, dört. Dört tane uçak sorumuz var.
A- Ali önümde Mustang var. Ali Mustang. Sen misin bu?
Ne muzu ya?
Aa, Mustang.
Değil.
M kırk yedi.
Muz değil, onu ben de biliyorum. Ananı sik.
Abi sana bir muz yedirdiler.
Çok hızlı oldu.
Havandan mermiyi sokup nasıl yakıt tankı patlatabiliyorsun lan sen?
Ama ben izin vermem. Şurada bir
Var var.
Ona bomba atabilirim.
Ben daha mı geliyor? Evet,
At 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 at.
Bilmiyorum senin mermine ne oldu ama şimdi tepe satacağım onu.
Kritik silahçı şanzıman.
Abi orada bir de tortoz var ya.
Tamam, onu vuruyorum zaten.
Gelemiyorum sana ya.
Biri havaya uçtu.
Lan motorumu yaktın ya. Ananın amı! Benim üstüme bomba atın! Benim üstüme bomba atın! Bende yok. Çabuk! Elimizde yok. Elimizde yok o zaman yapıyor. Dur elime gidelim. Abi arkana eski geldi bizden. iki yüz kırk sekize geldi solda. Tamam. iki yüz altmış sekiz daha doğrusu. O adam ölü. iki yüz altmış sekizin kafasını gitti. Şurada da bir göt var. Kaç tane? Bir tane.
Adam dedi ya şurada da bir göt var. Hani bir daha sormana gerek yok da. Hani.
Herif beni...
Tamam.
Ben bu herifle...
Çalışıyor.
Uçak ne tarafta?
Ben yarrağı yedim galiba.
Anasını siktim onun.
Ben öldüm galiba. Yok.
Hayır hayır ölmezsin abi. Makinalı tüfeğinin abi saldırına devam ediyorum.
Makinalı, makinalı tüfeği ananı sikeyim, soldan atış yedim.
Ben uçağa çıktım.
Burada, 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 burada. Tareti döndürmeye çalışıyorum ama.
Kırdı kapağını aldım. Ya,
T otuz ikiyi nereden delebilirim Mustafa?
Hani
Çok mermim var. Kişi, burada üç kişi birden vardı, ben uğraşamadım, öldüm.
bir sol önünden motor sesi alıyorum ben.
İşaret at tekrar.
Kritik hasar, kritik hasar, tareti tamamen yok oldu Murat'a Battle. Sadece kafası kaldı.
Abi,
Tamam bende. Emin olmadan ateş etmeyeceğim. Daha biraz bekleşin.
abi iki paleti de gitti onun. Ee, tanka nişancısı geldi. Tepe nişancısı geldi.
Güzel.
Ee, tam önünde bir yerde Mustafa eleman var.
Şurada şurada şurada.
Helal abi.
Kodladım.
Geliyor bomba. İşaretle, sürekli yerini işaretle.
Şurada bir yerdeydi en son. Binanın dibinde bir yerde. İlerliyor. Öldü galiba. Öldü.
Nasıl lan?
Bir dakika. Hadi! İki, iki orospu çocuğu daha var.
Mustafa tam kafana geliyor ha.
Gelmiyor.
Mustafa gittin mi? Yok, sana gelmiyormuş lan o. Öyle bir açıda geldi ki sana geliyor zannettim. Eee, dokun abi. Tam dibine düştü. Biri gitti. <laughs> Epey taşıdınız. Ben hiçbir şey yapamadım. Ben Rus oynayamıyorum.
Oğlum benim M elli bir komikti ya. M elli bir komikti. <chuckles>
Benim benim oyunum çok iyiydi bu arada.
Bir şey diyeceğim. Niye yedi yedi gibi kanser bir B R'ye giriyoruz?
Siz seçtiniz.
Şimdi fark ettim. Alper seçti.
Değiştirseniz amına koyayım. Ben iki saattir yokum burada. <laughs> Amına koyayım, hala aynı bir yerden devam ediyorlar. on sıfır falan geçsenize, niye kör kütük devam ediyorsunuz yedi yediden? Ben yedi yediye girmemin sebebi Soboa'ydı. Ben Soboa'yı oynamak istiyordum.
Aa ben bir şey söyleyeyim mi? Ben B T R için oynarım bu bir ara amına koyayım.
Sen oynasan manyak.
B T R yedi.
Bak geliyor amına koyayım tekerlekli seni.
Ben çok seviyorum onun böyle tankları.
Götten tekerlekli.
So, e, İsveç'teki o tankı da o yüzden alacağım.
Ben de seviyorum.
Ananı sikeyim.
doksan.
Ya bu S K altmış. Herif S K altmış.
Tamam gördüm herifi.
Ne yap?
Yiğit, senin için enerjisini sıfırlıyorum herifin.
Tamam. Ben adamı kaybettim ya.
Hemen önümde bak. Şöyle ateş edeyim gör.
Ne?
Ne? Ne?
Nasıl becerdiniz?
Ne oldu?
Ne?
Ya daşak mı geçiyorsun amına koyayım? Bir de ne diyor ya?
Amına koduğumun topu toşu seni yarram.
Senin tamamen o can sıkıntın benim ölmeme sebep oldu amına koyayım.
Ben nasıl bir nişangahta? Onunu
Oğlum.
Üstüme gelmemiş.
O ne amına koyayım, tank zıplayınca sana vurdu ama.
Oğlum bir dakika.
Oğlum tamamen
Top nasıl vurdu orada?
Tank çukur, çukurdan yukarı zıpladı ya.
tamamen şans, tamamen şans.
Top da yukarı döndü ama.
Sen var ya, sen sen var ya bütün şansını beni vurmakla harcamışsın. Alper bir şey deneyelim mi?
Ne yapacaksın? Üstüme mi çıkmayı deneyeceğim?
Şuraya bir dayan bakayım. Şuraya dayansana.
Hop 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 neler oluyor orada?
Dur dur, buraya dayanacağım.
Platform yapıyor lan.
Dayan dayan.
<laughs> Hadi aldım gidiyorum.
Yürü yürü.
<laughs> Sikim harbi. Harbi aldım.
Aga ben de geliyorum lan.
Ananı.
Ne oluyor lan?
Adamı sırtladım götürüyorum.
Oraya kadar.
Adamı sırtladım götürüyorum şu an.
Tank dayanışması.
Oğlum düştü.
Anne tank.